Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu 331 ortaklara borçlar. Arkadaşlar, bundan evvelki anlatmış olduğum eğitim 131 ortaklardan alacaklar. 131 kısmında biz ortağa borç verme durumunda neler yapacağımızı anlatmıştım. Bugünkü eğitimimde ise ortaklardan şirket adına biz borç alırsak neler yapabiliriz? Bu hesabı nasıl takip etmemiz gerekiyor? 331 ortaklara borçlarımız. Şirket olarak biz ortağa borçlanıyoruz. Konu başlıklı gidelim. Ortaktan borç alınması. Arkadaşlar, şirket olarak acil nakit ihtiyacımız var. Gidip bankadan kredi çekmiyoruz. Ortağın kapısını çalıyoruz ve ortağa diyoruz ki şirket adına 5000 TL borç istiyoruz. Bakın arkadaşlar, örneğimi de okuyayım size. Şirket ortağımızdan şirket adına 5000 TL borç aldık. Ortak A, tabii ki siz adı soyadı olarak düşünün. Ortak A 5000 TL'yi şirketimizin Akbank'taki hesabına yatırmıştır. Bu hikaye soruyu ben okudum arkadaşlar size. Siz iş hayatında çalışanlar olarak düşünün. Böyle bir olayı nasıl yaşayacaksınız? Neye bakarak böyle bir olayın yaşandığını anlayacaksınız? Şirketlerde muhasebe departmanında mutlaka en önemli evraklardan bir tanesi banka ekstresi. Banka ekstresini sürekli güncel olarak haftalıkta, aylıkta olarak işleyebilirsiniz. Banka ekstresini işlerken öyle bir satıra geldiniz ki artı tutar. Benim örneğime göre 5000. Artı 5000 ortak adı soyadı yazıyor ve şirkete borç verilmesi olarak ortak şahıs hesabından şirket hesabına bu açıklamayla şirket hesabına borç göndermiştir. Biz bu satırı gördüğümüz zaman yapacağımız yorum, şirket ortağının adı soyadı ve borç verilmesi ifadesini gördüğümüz an yorumumuz şu olacak. Şirket ortağımız A şirketimize 5000 TL borç göndermiştir. Yorumu yaptık. Gelelim muhasebe kaydına. Arkadaşlar, gelen borçlu çıkan alacaklı mantık değişmiyor. Okuyan arkadaşlar tabii ki ana hesapları kullanacak. Firmalarda çalışan arkadaşlar mahsur fişini açıyorlar ve gelen borçlu mantığıyla bakın arkadaşlar alt hesap olarak 102 bankaların altında açılmış olan hesap planında önceden açılmış olan 102 01 001 Akbank hesabını çağırıyorsunuz ve borç hanesine yazıyorsunuz. Gelen borçlu bankaya 5000 geldi. Alacaklı hesap hangi hesap arkadaşlar? Şurada bir notum var. Şirket ortağımızdan aldığımız borcun geri ödeme süresi bulunduğumuz yıldan sonraki yıllarda olacaksa, yani eğer bir yıldan fazla süreli borç aldıysak, örneğin 2 yıllığına borç alsaydık, o zaman arkadaşlar benim buraya yazdığım 331 hesabı değil 431 ortaklara borçlar hesabı yazılacaktı.
Yani 400'de hesaplar uzun vadeli hesaplar, 300'de hesaplar kısa vadeli, yani bulunduğumuz dönemi ilgilendiren kısa vadeli hesaplar. Demek ki biz ortaktan anlaşma gereği bu borcumuzu 2020'den sonraki yıllarda ödeyecek isek 331 yerine 431 ortaklara borçlar hesabına alacağı yazmamız gerekiyor. Fakat burada benim örneğimde bulunduğumuz dönemde bu yıl sonuna kadar geri ödemek şartıyla aldığımız borç kabul edelim. O nedenle kısa vadeli hesabı kullandım. 331 ortaklara borçlar. Çalışan arkadaşlar ise bilgisayar başındayken mahsup fişine alacak hanesine 331 01001 ortak adı soyadı tabii ki önceden açılmış olmalı. Önceden açmış olduğunuz ortak hesabını çağırıyorsunuz ve alacağı yazıyorsunuz. Tutar 5000. Demek ki biz şirket adına şirket ortağından borç alırsak havale yoluyla geldiği için 102 bankalar, nakit almış olsaydınız tabii ki kasa olacaktı ve tahsilat makbuzu düzenleyecektiniz ortağa evrak ispatı olarak. Biz havale olarak geldiği için 102'yi borca yazdık. Banka ekstresine bakarak 102'yi borca yazdık. Bu dönemde ödememiz gereken borç olduğu için bulunduğumuz dönemde kısa vadeli olduğu için borcumuz 331 ortaklara borçlar hesabını alacağı yazdık ve ortaktan borç alınması açıklamasını yazarak mahsup fişini kaydediyoruz. Demek ki ortaktan borç alırsak yapılacak muhasebe kaydı tek dikkat etmemiz gereken kısa vadeli borcumuz mu uzun vadeli borcumuz mu olacak? Arkadaşlar size mevzuat anlamında ortakla ilgili borç aldığımız zaman neye dikkat etmemiz gerekir? Bir açıklamam var. Şirketler ortaklarından almış olduğu borçların toplam tutarı bulunduğu tarih itibariyle şirketin öz sermayesinin 3 katını aşan kısmı bulunduğu hesap dönemi için örtülü sermaye sayılır. Bu ne demektir arkadaşlar? Örnek, şirketimizin öz sermayesi. Arkadaşlar bu bilançonuzda pasif kısmında var. Oradan görebilirsiniz. Öz sermaye 250.000 TL olsun bilançomuzda baktığınız zaman 3 katı ne demektir? 750.000 TL oluyor. Demek ki 3 katı 750.000 TL'yi geçerse 331 ya da 431 hesabı arkadaşlar geçen kısmı örtülü sermaye sayılır. Yani risk analizleri var arkadaşlar. Gelir İdaresi'nin ileride inceleme noktasında risk analizlerine takılmış olacak bulunduğunuz firma. Demek ki biz ortaktan ne kadar borç almalıyız? Normalde öz sermayenin 3 katını geçmemesi gerekir. Geçtiği takdirde geçen kısmı örtülü sermaye sayılır ve risk analizine takılmış olacaksınız. İleride bir inceleme olduğunda izahat gerekecek. Evet arkadaşlar, bu mevzuat açıklamasından sonra Gelelim, biz ortaktan borç aldık. Geri ödemeyecek miyiz? Evet. Hadi gelin geri ödeyelim. Ortağa borcun geri ödenmesi. Bakın arkadaşlar, hikaye sorumu okuyayım. Şirket ortağımızdan almış olduğumuz 5000 TL borcumuzu şirketimizin Akbank'taki hesabından geri ödedik. Hikaye soruyu ben burada size okuyorum, söylüyorum, anlatıyorum. Fakat siz önceden ortaktan aldığınız borcun geri ödendiğini nasıl anlayacaksınız? Banka ekstresini işlemeye devam ediyorsunuz. Öyle bir satır gördünüz ki eksi 5000, dikkat edin çekilen demiyor. Tabi adı soyadı olacak. Ortak A'ya borç iadesi. Siz şirket olarak borcunuzu iade ettiğiniz zaman şirket ortağına havale yoluyla açıklama ortağın adı soyadı yazılmalı ve alınan borcun iadesi ifadesi yazılmalı. Bu yorumdan sonra, bu görüntüden sonra muhasebe kaydını yapalım. Arkadaşlar gelen borçlu çıkan alacaklı. Öncelikle aklımıza gelen çıkan alacaklı kısmını cevaplayalım. Çıkan alacaklı 5000 TL nereden çıktı arkadaşlar? Şirketimizin Akbank'taki hesabından. 102 bankalar, tabii ki bilgisayar başında olan arkadaşlar hesap planından hangi bankamızdan çıktıysa o bankayı çağırıyor ve alacağı yazıyor. 102 01 001 Akbank önceden açılmış ki ben de burada çağırdım. 5000 TL alacaklı. Okuyan arkadaşlar için ana hesaplar yeterli. Peki çıkan alacaklı banka ekstresine bakarak yaptık. Borç hanesi ne yazacağız arkadaşlar? Gelen borçlu sorusunu sorduğunuz zaman her zaman mantıklı cevap alamayabilirsiniz. O yüzden gelen borçlu sorusunu sormayalım. Yorumun cevabı borca gelecek. Bu 5000 TL banka hesabımızdan kime gitti arkadaşlar? Bu şekilde soracağız. Açıklamasında yazıyor. Ortağın adı soyadı borç iadesi. Demek ki önceden ortak bizden alacaklı idi. Biz bu borcumuzu geri ödediğimiz zaman bu hesabın kapanması için gelip borca yazıyoruz. Bilgisayar başında olan arkadaşlar hesap planından önceden açılmış olduğu için borç kısmına yazıp 5000 TL'yi borca yazarak kaydı tamamlıyorsunuz. Özet olarak biz borcumuzu ortağa geri ödersek 102 alacaklı alt hesabıyla, borç hanesi ise borcumuzu ödediğimiz için 331'in kapanması için de 331'i borç yazıyoruz tutarları ve açıklama. Ortak A'ya borç iadesi diye. Gelelim not kısmına. Şirket ortağımızdan aldığımız borcun geri ödeme süresi eğer bir yıldan fazla olursa, yani 2 yıllığına borç aldıysak 331 hesabı yerine 431 ortaklara borçlar hesabında takip edilir. Bu açıklamayı arkadaşlar ben bu notta anlatmıştım. Sadece bir hatırlatma olsun. Daha çok bizi ilgilendiren kısımdan devam edelim. Birinci yılın sonunda eğer 431'e 60 isek şu 331 yerine 2021-2022'de ödememiz gereken bir borç olarak 431'de bekleseydi arkadaşlar, bulunduğumuz yılın sonunda, bakın borcu 10 Ocak'ta almışız, 2021 ve 2022'ye ait olduğunu kabul etseydik. O zaman arkadaşlar yıl sonunda 2021'de ödememiz gereken bir borç olduğu için 431 doğsaydı ve 2021'e ait olsaydı 31.12.2020'de biz ne yapmamız gerekiyordu? Burada doğan 431'i yıl sonunda borca yazarak kapatmamız gerekiyordu. Bakın birinci yılın sonunda ise 31.12 hangi yılsa tabi size göre 31.12.2020 tarihinde diyelim 431 hesapta bekleyen tutar 331 hesaba virmanı yapılarak kısa vadeli hesaba aktarılır. Siz önceden 431 hesabı doğduğunu kabul edelim. 2021 yılında ödemek şartıyla almış olduğunuzu kabul edelim. Mizanda burası 431 olarak gözükecekti. Peki biz bu kaydı neye bakarak yapmamız gerekir? Mizanda 431 önceden 2021 borcu olarak doğmuştu. Biz de gelip o mizana bakıp alacakta olan 431'i mizanda görünen 2021 yılına dönemine ait 431 alacakta görünen bu hesabı yıl sonunda 31.12.2020'de borcu yazıp kapatmamız gerekir. Karşılığında hangi hesabı alacağı yazacağız. Arkadaşlar bu hesap ölüyor. 431 yeni hesap doğuyor. İşte kısa vadeli hesap doğuyor. 331 ortaklara borçlar. Alt hesap gene burada ne açtıysanız aynı alt hesap açıyorsunuz ve tutarları alacağı 331 doğuyor. Borca da 431'i yazıyorsunuz 5000'i ve bu şekilde virman mantığıyla 431 kapanıyor. Kısa vadeli 331 hesabı doğuyor. Ne zaman? Bulunduğunuz yıl sonunda. Neyi kapatıyormuşuz? 2021 yılına ait borcumuzu önceden mizanda bekliyordu ve kısa vadeye dönüştüğü için 331 doğması için 431'i öldürüyoruz borca yazarak. 331 doğan hesap alacaklı olarak mizanda gözükecek. Tabii ki 2021'de ne zaman ödüyor iseniz buradaki öğrettiğim ödeme kaydını yapıyorsunuz. Bu ödeme kaydı geçerli. Bugünkü eğitimimizin sonuna gelmiş olduk. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Yeni yayınlayacağım eğitim videolarımın açıklamalarını yapıyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.